Fırat şimdi gözlerini açsa, bütün ailenin onun yanında olduğunu görse ne kadar mutlu olurdu. O hep bunu istedi. Tam bir Karabey olmayı, ailesinin bir parçası olduğunu hissetmeyi. İçten içe hep bunu bekledi aslında. Son zamanlarda yaptığı her şey bunun içindi. Ailesinin güvenini geri kazanmak için çırpındı. Tehlikeye attı kendini. Sonunda hayatta en çok istediği şey oldu. Bütün aile Fırat için bir arada. Ama o bunu göremiyor. Şimdi de o yok. Haksızlık bu anne.
Yapma kızım böyle. Tükettin kendini. İyileşecek Fırat Bey oğlum. Yine bizimle birlikte olacak. Görecek ailesinin yanı başında olduğunu.
Gül, böyle zamanlarda söylemek de dinlemek de çok zordur. Ama benim bu hayatta öğrendiğim tek bir şey var. O da umut etmekten asla vazgeçmemek gerektiği. Şimdi için yanıyor. Paramparçasın. Güçlü durmak çok zor. Belki de şimdi sana böyle umut lafları falan çok boş geliyor. Ama inan bana kızım, İnsana acıya dayanma gücü veren tek şey o. O yüzden eğer Fırat döndüğünde hala ayakta olmak istiyorsan umuduna sarılmaktan başka çaren yok kızım.
Öğrendin işte.
Azade Hanım'ın tek bir kararıyla bütün hayatımız değişmiş. Bütün hayatımız.
Nasıl yapar? Nasıl yaparlar bunu? Aklım almıyor gerçekten.
Biz kardeş olarak büyüyebilirdik. Ama o kadın yüzünden düşman olarak büyüdük. Ben kendi kardeşime vurmuşum. Biz silah çektik birbirimize Dilan. Bunun daha ötesi var mı? Düşündükçe ben nasıl yaptım bunu? Nasıl izin verdim?
Senin bir suçun yok ki. Bilmiyordun. Bunu da kendine yükleme Baran.
Kardeş kardeşi öldürmeye kalkmış. Fırat kendi kardeşini öldürüyormuş neredeyse. Ben Fırat'ı kendi evinden kovdum. Kendi evinden. Çok ağır bunlar. Çok.
Hiçbir şey için geç değil Baran. Her şey düzelebilir. Bunu da bir Karabey olarak karşılayıp bir Karabey olarak aşacaksınız.
Bu yaşadıklarımızı hazmedemiyorum Dilan. Hazmedemiyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Babam da, Cihan da bunu bilmeli. Onlara gerçeği söyleyeceğim. Böyle bir şey saklanamaz.
Baran, emin misin? Biraz daha zaman tanısan kendine. Biraz sakinleşsen önce. Senin için de çok zor bir durum bu. Doğru zaman şu an olmayabilir.
Biz doğru zamanı çoktan kaçırdık Dilan. Çoktan kaçırdık. Beklemek sadece daha kötü hissettirecek.
Kim arıyor ki şimdi? Kimse bu numarayı bilmiyor Şair. Babam arıyor. Efendim baba.
Fırat'ın vurulması senin işin biliyorum. Bu pisliğin de altında sen varsın. Karabeylere bulaşma demiştim. Artık çizmeyi aştın. Hakkını da şansını da kaybettin.
Haksızlık ediyorsun baba. Fırat'ın olayla benim hiçbir alakam yok. İftira atmış kim söylediyse. Bak görmüyor musun? Benim üzerime yıkmaya çalışıyorlar. O yüzden ben kaçıyorum. Ben hiçbir şey yapmadım baba.
Seni elime bir geçireyim. Yaptıklarına pişman edeceğim.
Bulursan yaparsın.